FutbolArena'dan herkese mutlu günler. Gündem Galatasaray ve her hafta olduğu gibi Ali Naci Küçük'le beraberiz. Abi hoş geldin.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Galatasaray'da Okan Buruk'u takım başına getirmek isteyen Dursun Özbek yönetimi Domenec Torrent'le bir görüşme gerçekleştirdi. Torrent bu görüşmelerde nasıl bir tavır sergiledi ve ayrılık kararı nasıl geldi?
Evet, zaten malumun ilanı gerçekleşti ve Galatasaray Domenec Torrent'le birlikte beş İspanyol yardımcısı, bir İspanyol scout ve Sensibile ile yollarını ayırdı. Bu ayrılığın toplam maliyeti Galatasaray'a tam iki nokta dokuz milyon euro oldu. Galatasaray'ın ne yazık ki parası <laughs> İspanyollara gitti. Sokağa atıldı. E, tam anlamıyla e, talihsiz ve son derece kötü bir sözleşme. Ve asıl burada şok edici olay, kontrata özel bir madde ekleniyor ve bu maddede şunu söylüyor. Torrent iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda Galatasaray'la yollarını ayırdıktan sonra herhangi bir kulüple anlaşsa dahi bu paranın tamamını almaya devam edecek. Bu madde dahi son derece Galatasaray açısından talihsiz, yanlış ve kulübün tazminat yükünü arttıran bir olay. E, Torrent de e, açıkçası e, hiçbir şekilde uzlaşmaya yanaşmadı. Kendisiyle değil avukatıyla temasa geçirmesinden dolayı sözleşmesindeki bütün haklarını, hak edişlerini talep etti. Ve zaten e, kulübün açıklaması da gösteriyor ki e, Sarı Kırmızılılar tek taraflı bir fesih gerçekleştirdi. Torrent'e bir buçuk milyon euro, ekibiyle birlikte de toplam iki nokta dokuz milyon euro bu ayrılık Galatasaray'a ciddi bir e, mali yüke sebebiyet verdi.
Galatasaray'da Okan Buruk dönemi başlamak üzere. Okan Hoca camiada nasıl bir yankı buldu?
Ya Okan Buruk bir kere rüştünü ispat etmiş ve e, açıkçası teknik direktörlük başarısıyla da Galatasaray'da o koltuğa gelmeyi hak etmiş bir isim. Galatasaray De Zerbi'ye gitti, Marco Reus'a gitti, yabancı bir teknik adamla çalışmayı da düşündü ama De Zerbi beş milyon euro, Marco Reus ekibiyle birlikte yedi milyon euro istedi. Ve zaten Dursun Özbek'in yönetiminde tek yerli aday, ki biz bütün programlarda bunu söylemiştik, Okan Buruk'tu. Artı Okan Hoca'yı isteyenlerin şöyle bir savı vardı. Ben kendilerine kesinlikle katılıyorum. Türkiye'de son on beş yılda şampiyonluğa ulaşan yerli bir teknik adam yok. En son yabancı teknik adam şampiyonluğu iki bin altı iki bin yedi Artur Zico Fenerbahçe. O günden bu yana hep yerli hocalar başarılı olmuş. Artı Okan Buruk her gittiği takıma bir şeyler katmış, kazandırmış, Akhisar'da kupa almış, Fenerbahçe'yi neredeyse Türkiye coğrafyasında her noktada yenmiş. Başakşehir'i, Abdullah Avcı'nın yıllarca şampiyon yapamadığı Başakşehir'e gelmiş, şampiyon yapmış.
E, Rize'yi, Antep'i daha iyi noktaya getirmiş. Yani Okan Buruk Galatasaray'da çalışmayı hak etti ve şimdi Okan Buruk zamanı hem Galatasaray için hem de Okan, için, Okan Hoca için hayırlı olsun. Bir kere e, maceraya girmeyip Okan Hoca'yı tercih etmesi bence Galatasaray yönetimi için doğru bir karar. Çünkü Galatasaray sadece tek kulvarda mücadele edecek. Rakipleri, e, Galatasaray'ı, oyuncuları tanıyan bir teknik adamla çalışacak olması Galatasaray için çok büyük bir artı.
Yönetimin değişmesinin ardından Pasquale Sensibile ile de yollar resmen ayrıldı. Sensibile'nin tazminatının günlüğü yaklaşık yüz bin liraya denk gelmesi dikkat çekiyor. Hiç göz önünde olmayan bir isim olmasına rağmen hem bu tazminat hem de bu süreç hakkında neler düşünüyorsun abi?
Sensibile altı yüz altmış bin euro tazminat aldı Galatasaray'dan. yüz yirmi gün görevde kaldı. Galatasaray'a günlük maliyeti yüz bin T L bir günü. Bırakın yüz bin T L'yi, acaba Sensibile Galatasaray'a bin liralık ne yaptı? bin liralık fayda sağlamadı. Hangi krizde Sensibile vardı? Hangi başarısızlıkta Sensibile devreye girdi ya da sorun çözdü? Ya da e, pozitife yönlendirdi Galatasaray'ı? Ya Galatasaray T V'ye dahi bu adamın sadece bir tane açıklaması var. Yedi, içti, İstanbul gibi şehirde dört ay keyfini sürdü. O kontratı da verirseniz adama parasını ister tabii ki. altı yüz altmış bin euroyu da aldı gitti. Vay benim Galatasaray'ın paralarına diyorum.
Galatasaray'da artık gündem transfere doğru dönüyor. Jason Denayer ve Kaan Ayhan en çok konuşulan iki isim. Bu iki oyuncunun transferi noktasında son gelişmeler neler?
Jason Denayer'i Galatasaray fırsat transferi olarak görüyor. E tabii ki bu zamanlamada Marcao'nun da ayrılığı artık bir anlamda e, ciddi bir hale bürününce e, biraz da mecburiyet haline geldi bu hamle. E, Lyon kulübüyle so, e, kontratı sona erdi. Bonservisi elinde. E tabii ki futbolcu bunu da avantaja çevirmek istiyor. Galatasaray'dan imza parası talep etti. Her sezon başına beş yüz bin euro. Toplam e, dört yıl için iki milyon euro imza parası istedi. E, sekiz milyon euro da garanti ücret talep etti. Yani toplam on milyon euroluk dört yıl için e, bir e, talepte bulundu Jason Denayer. E, Kilyos'ta da e, Sayın Cenk Ergün kendisiyle bir görüşme gerçekleştirdi. Çünkü Denayer İstanbul'da tatildeydi. Galatasaray'ın teklifi de imza parası için de e, yıllık iki milyon euroluk bir teklif. Çarpı dört yaptığımızda sekiz milyon euro önerdi Galatasaray. Yani aradaki fark iki milyon euro. Ama e, Galatasaray e, iki dönem forma giyen, son derece memnun kaldığı e, bu futbolcuyu kadrosuna katmak istiyor. Bence de doğru bir hamle olur. Lyon'da, Manchester City'de, Celtic'te e, oynamış. yirmi yedi yaşında artık çok tecrübeli bir futbolcu. Galatasaray e, takımında stoper hattına bence Marcao'nun ayrılığı sonrası e, kalite katar. E, Denayer hamlesi son derece doğru, doğru olur. Kaan Ayhan konusuna gelince Kaan Ayhan biraz e, zor bir transfer. Çünkü e, açıkçası hem Beşiktaş hem de Trabzonspor da futbolcuyu kadrosuna katmak istiyor.
E, fakat öncelikli e, oyuncular arasından biraz çıktı Galatasaray'da Kaan Ayhan. Biraz daha sakin hareket edecek Galatasaray. Çünkü Marcao'nun ayrılığı sonrasında acaba e, sağ stoper olan Kaan değil de sol ayaklı bir stoper mi alsak düşüncesi var yönetim içinde. Ama e, Kaan gittiği takıma çok büyük e, katkı verir. Çünkü sağ beki, stoperi, ön liberoyu yedekler. E, eğer Galatasaray e, bunu başarırsa çok büyük bir artı yazar açıkçası.
Galatasaray'ın ilgilendiği oyunculara Trabzonspor'un da ilgisinin olduğu konuşuluyor. Bu oyuncular kim ve transferlerde hangi aşamada Galatasaray?
Şimdi evet, Galatasaray yöneticileriyle konuştuğumda e, bunu çok sıkça dile getiriyorlar. Neden? Hangi masaya otursak o masada Trabzonspor var diyor Galatasaray yöneticileri. E çok da haklılar şimdi. Halil Dervişoğlu Galatasaray'da kiralık olarak iki sezondur forma giyen bir futbolcu, Trabzonspor istiyor. Abdülkerim Bardakçı. Kadronuzda Vitor Hugo gibi kalite var. Savunma hattınız çok iyi. E, Trabzonspor istiyor, Galatasaray'da istiyor. Abdülkerim gerçi istemeyen kulüp yok. Belki muhtemelen Fenerbahçe'ye gidecek. E, Kaan Ayhan hem Galatasaray hem de Trabzonspor istiyor. Trezeguet Galatasaray istiyordu. Başakşehir'de istiyordu. Şimdi Trabzonspor'a kırılmak üzere. Çünkü Trabzonspor'un Şampiyonlar Ligi gibi çok büyük bir artısı var. Asıl Galatasaray'ı bu noktada rahatsız eden oyuncu da Onur Bulut'a da talip oldu Trabzonspor Galatasaray istedikten sonra. Kayserispor'dan indirim beklerken e, Trabzonspor'un devreye girmesi bu fiyatın e, düşmesinin önüne set çekmiş e, oldu.
Galatasaray'da gelecekler kadar ayrılacaklar da gündemde. Marcao ve Sacha Boey'un ismi son günlerde daha fazla dillendirilmeye başlandı. Bu iki oyuncu için Galatasaray ne kadar bir gelir elde etme hedefinde ve teklif var mı?
Ya Sacha Boey konusunda Galatasaray yolları ayırmak istiyor. Çünkü sağ bek rotasyonunda iki tane yabancı oyuncuyla oynamak istemiyor Galatasaray. Artık oraya yerli bir takviye yapacak. Ya Onur'u ya Kaan Ayhan'ı alacak ya da Mert Müldür'ü alacak. Kapatacak o bölgeyi. Bu yüzden de iki yabancısından birisinin kontratından çıkmak istiyor Galatasaray. Bu futbolcu da Sacha Boey olarak belirlenmiş durumda. Çünkü yıllık ücreti az. bir milyon euro gibi bonservis bedeline geldi. Daha kolay başka kulüplere gönderilebilecek bir futbolcu zarar etmeden. O yüzden çok büyük bir beklentisi yok. bir nokta ikiye almıştı Galatasaray Sacha Boey'i. Kontratından çıkıp benzer bir rakamla sıfıra sıfır bu işten, bu kontrattan çıkmak istiyor. Marcao konusuna gelecek olursak iki bin yirmide Roma on bir milyon euro teklif etti. Galatasaray satmadı. Geçen sezon Kerem'le yaşadığı tartışma sonrasında Napoli on iki milyon euro bir paket sundu. O dönem Fatih Terim kabul etmedi. Galatasaray da bırakmadı. Ama artık Marcao bu kez kendi kariyeri açısından doğru olanın Avrupa'ya gitmesi yönünde bir karar aldığını yönetime iletti. Ayrılmak istiyor futbolcu. Galatasaray'da gitmek isteyen futbolcuyu tuttuğunda bir hayır Büyük bir fayda sağlamayacağını düşünüyor. Bu yüzden artık Marcao için ayrılık ateşi yandı. Sevilla kulübü on milyon euroluk bir yoklama niteliğinde teklif yaptı ama Galatasaray kabul etmedi. Fakat menajeri hem Sevilla'nın hem Torino'nun hem de Zenit'in Marcao'yu istediğini ve kısa süre içerisinde Galatasaray kulübüne resmi teklif sunacaklarını dile getirdi. Ben açıkçası Galatasaray'ın on beş milyon euronun üzerinde bir rakama Marcao'yu bu yaz transfer döneminde satacağını düşünüyorum.
Galatasaray'da Arda Turan ile ilgili belirsizlik de sürüyor. Okan Buruk göreve gelirse Arda Turan'ın kulübede olacağı söyleniyor. Son gelişmeler neler Arda Turan konusunda?
Arda Turan'ın kafasında kesinlikle yardımcı antrenör olmak yok. Bunu çok açık bir şekilde söyleyebilirim. Ee, geçtiğimiz hafta Arda'nın kardeşi Okan Turan e, dünya evine girdi. Hayırlı olsun ona da. O düğünde Sportif A Ş Başkan Vekili Erden Timur da vardı. Ve Erden Timur'la yaptığı görüşmede Arda kendi zaten e, bunu bir anlamda gündeme taşıdı ve Erden Timur'la görüşmesinde ben Galatasaray'a hizmet etmek istiyorum. E, işte sportif direktörlük pozisyonu olur, farklı bir pozisyon olur. E, tecrübelerimi, çevremi, futbol bilgimi e, Galatasaray için kullanabilirim dedi. E, fakat Galatasaray'ın Florya için belirlediği e, yapıda Cenk Ergün başta, altında da Arda Turan değil, Galatasaray'ın eski bir kaptanı olan Ayhan Akman yer alıyor. Ayhan Akman da Galatasaray'da kısa süre içerisinde göreve başlayacak. E, şu anda bu yapının içinde Dursun Özbek'in yönetiminin, e, ekibinin kafasında Arda Turan'a rol yok gibi gözüküyor.
Abi hem keyifli sohbet hem de verdiğin bilgiler için teşekkür ederiz. Haftaya yeni bir Gündem Galatasaray'da görüşmek üzere.
Teşekkürler.